Bursa Celal Acar Yaban Hayvanları Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi Ayı Barınağı'nın sakinleri kış uykusuna hazırlanıyor. Kış uykusu sürecinde ayıların da yer aldığı bazı hayvanlar çetin kış koşullarına dayanabilmek için metabolizmalarını, nefes alıp verme ve kalp atış hızlarını yavaşlatıyor, vücut sıcaklıklarını azaltıyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar Bursa Şube Müdürlüğü ekipleri kış uykusu öncesi barınak sakinlerinin kışı rahat geçirebilmeleri için özel beslenme programları uyguluyor.
Biz bu dönemde hayvanlarımıza vereceğimiz gıdaların çeşitliliğini ve miktarını artırıyoruz. Daha yüksek kalorili ve daha yüksek protein oranına sahip gıdalarla hayvanlarımızı beslemekteyiz.
Görevliler ayılara yüksek kalori ve protein oranına sahip gıdalardan oluşan özel yemlerin yanı sıra elma, armut gibi meyveler, havuç, ekmek, tavuk ve balık gibi sebze ve etler veriyor. Günlük tüketilen yiyecek miktarı yarım tona yaklaşıyor.
Hayvanlarımıza bu kış uykusu döneminde bunları vererek vücutlarında yağ depolanması ve kış uykusu döneminde de vücutlarında depo etmiş oldukları yağların sindirilmesi ile enerji ve su ihtiyaçlarını karşılayarak biyolojilerine uygun olarak bu dönemi atlatmalarını hedefliyoruz.
Merkezde görevli şef Azizcan Sezer, engelli ayılar için de özel beslenme ve bakım programlarının hazırlandığını belirtti.
Merkezimizde e, görme engeli bulunan, yürüme engeli bulunan, e, kronik hastalıkları, davranış bozuklukları olan ayılarımız mevcut. E, bakıcılarımız ve e, tarafımızca her gün ayılarımızın sağlık kontrolleri yapılmakta e, ve bu engeli bulunan, kusurlarına, e, kusurları bulunan hayvanlarımıza hangi engeli bulunuyorsa ona uygun olarak e, daha yüksek bir özen gösteriliyor.
Gelir elde etmek için sokaklarda oynatılan ayıların Ayılara Özgürlük Projesi kapsamında toplanmasıyla Karacabey ilçesinde bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan barınakta beşi yavru yetmiş dört bozayı yaşamını sürdürüyor.